Bakalım ne geldi hocam? <laughs> Scar'a uçurum desenini çıkarttık abi. Açıyoruz arkadaşlar, bakalım ne geliyor?
Çok iyi.
Uzi Yıldız Avcısı'nı arkadaşlar sonunda çıkartabildik. Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an görmüş olduğunuz gibi Blue Strike'da tamı tamına beş bin sekiz yüz altınımız var arkadaşlar ve bununla ölüm tırpanını açmaya çalışacağız ya da herhangi bir skin açmaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Hocam çok heyecanlıyım. beş bin sekiz yüz altın aldım. Bakalım ne kadar güzel şeyler çıkarabileceğiz. Ondan önce burada tabii ki de e, yüzde on çekiliş falan yap diyor. yüzde elli indirimle diyor. E, kasaları on kere indirimle açabilirsin gibisinden bir şey diyor hocam. Yani yüzde elli indirim veriyor. üç kezmiş bu. <laughs> Arkadaşlar burada Ebedi Cesaret'in bana kartını verdi. on kez açabiliyoruz. Bakalım gelecek mi hocam? Ebedi Cesaret'in bir tane açtım abi. Bu ne? Jeton geldi. Tamam, bir daha açalım. Abi bu niye bu kadar hızlı ya? Ben bu kadar hızlı beklemiyordum bunu ama neyse. Abicim sen niye bu kadar hızlısın? Gözünü seveyim. Neyse tamam. <laughs> Hocam bu kadar hızlı olması gerekmiyordu bunun. Bu neymiş? Kullan diyor da kullanalım mı? He, buradan jetonları kullanabiliyoruz. Ama beşe de ne alacağım ki abi? beşe hiçbir şey yok ki zaten. Boyun ondan verse. Bak yine bir verdi. Ver abi. iki verdin. Eyvallah kanka. Eyvallah kanka. Sahip olunan on diyor abi. Allah aşkına kanka ver bir şeyler var. Bu ne? Yükseltme jetonu veriyor abi bana adam. üç tane vardı burada da. Abi on üç tanesini kullanalım. Ne alabiliyoruz on üç tane? Zaten benim amacım bu değil de. M P beşe bir de Scar'a veriyormuş arkadaşlar. Bence gerek yok hocam. M P beş Scar yani kötü. Arkadaşlar ölüm tırpanında neyi veriyor diye soracak olursanız ölüm tırpanında Galile veriyormuş. M dört A bir'e veriyor. Uzi'ye veriyor ve F N iki bin diye bir silah veriyor. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. dört yüzde çok güzel bir bıçak var. üç yüz elliye de çok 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 güzel bir, e, skinimiz var arkadaşlar Nova'ya. Gerçekten efsane. Hemencik o zaman ben bundan bir tane açmak istiyorum. E, hocam bu arada evet beş defa açınca indirim uyguluyor bana. Önce bir tane açalım arkadaşlar hemencecik. Abi bu niye böyle? Çok hızlı bu. Niye? Niye o kadar hızlısın sen ya? Bu kadar hızlı olmaman gerekiyor senin kanka. Bir atla diyelim bakalım. iki verdin. Eyvallah. Bu arada bir bir açarsak biz daha kâra geliyoruz o zaman hocam. Değil mi? Yanlış mıyım? Şu anda iki veriyor boyuna abi. Ama çok hızlısın kanka. Bu kadar hızlı olmana gerek yok. Bir, şu anda beş bin yedi yüzümüz kaldı. beş defa açarsak yüz yirmi beş diyor. elli, yüz doğru, beş defa da açabiliriz. beş defa bir açalım bakalım abi. Ne geliyor hocam?
Oo, bayağı bir şey verdi bu arada bak. iki yüz elli diyor. Diğerine iki yüz elli diyor. Bakalım indirim var mı da? Kalmadı şu an indirim. elli defa açalım. Yok abi, elli defa niye açıyorum? <laughs> Hocam beş defa açalım bakalım tekrardan. Bakalım bu sefer ne gelecek? Hocam gözünü seveyim yapma. iki yüz elli daha verdim, hadi bakalım. Abi güzel bir şey var. Kanka verecek misin artık? iki yüz elli daha aç. Ben full bunu açacağım bu arada. Abi aa yüz verdi. yüz vermesi çok iyi oldu arkadaşlar. Skin'i açabiliriz belki. Hocam ne verdin? Tamam. Jeton verdim. Sakiniz abi. Arkadaşlar lütfen. Aa çok iyi. Gökyüzü dalışı verdi abi. Hocam bir, bir kerelik açıyorum hocam. Tamam mı? Ondan sonra hemencecik şuradan beş defalık açıyorum. Bakalım ne veriyor bize. Hocam güzel bir şey verir misin lütfen? Kayıttayız değil mi lan? Şimdi kayıtta mayıtta değilizdir. Bak çok kötü koyar bu bana. Şöyle kamerayı da birazcık kendine getireyim. Bir beş defa daha açtım. Abi gözünü seveyim. Ne olur güzel bir şey var. Hiçbir şey vermiyor. Şu an yüz seksen yedi oldu. En azından bir yüz ver ya. Bir... Aa! Baba gizli bir sürüm açıldı diyor. Ne oluyor? Deluxe geldi abi. Allah aşkına. Maç içi büyük ekran görünümü. Abi beş defa daha açtım. Hadi bakalım kanka, versene bir Deluxe'dan bana ya. Abi yok. Vermiyor. Kanka vereceğim mi artık? Tamam. Dur bir dakika abi. <laughs> iki yüz yirmi bir oldu. iki yüz yirmi bire de hiçbir şey alamıyorum şu anda. Abi şaka gibi. Ya şimdi bunları alınca arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Ben şimdi bunları alırsam e, kasada açılmış olduğu için daha çok şansım oluyor. Diğerlerinin gelme şansı daha yüksek oluyor. Ondan dolayı abi dur gözünü seveyim. Çok çok heyecanlandım. En azından bıçağı alayım ya. Aynen değil mi? Bence de bir, bir defa daha açtık arkadaşlar. Bakalım ne geldi hocam. <laughs> Kara uçurum desenini çıkarttık abi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. beş defa daha açtım. Bakalım ne geliyor. Boş gelme kanka. Gözünü seveyim. Boş gelme bak. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana hocam. Güzel bir şey var. En azından yüz ver bana hocam. Bak yapma bunu bana. yüz ver abi bana hadi. Hadi bir yüz ver. Ganimet kasası ölüm kanatları arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hocam öldürme şeyi var arkadaşlar. Öldürdüğümüzde sandık düşüyor. O sandığın skin'i bu arada. Diyebiliyorum hocam. Bir beş defa daha açtık. Hadi bakalım hocam. Bir skin var. Gözünün yağını yedim. Bir skin var. Zaten skin'i gelen jetonlarla alacağım ama bir yüz jeton versen o kadar sevineceğim kanka. Hadi. Gözünü, gözünü seveyim. Abi bin iki yüz yetmiş beş kaldı. Gözünü seveyim. Ne alaka? Abi benim şeyim falan yok mu? İndirimim falan yok mu ya? Allah aşkına şunu bir donatalım abi. Bunlara bakacağız arkadaşlar bu arada. Bunlara en son bakacağız. Ama benim bir indirimim olması lazım bence şu anda. E hocam bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar sakiniz. Sakiniz hocam. Sakiniz hocam. Bir defa açıyorum hemencik hocam. Bakalım ne geldi. beş jeton. Çok iyi. Bir defa daha açtım. Bir jeton. Tamam. Sakiniz. Hala sakiniz. İyiyiz. Bir on defa daha açtım. Bakalım ne geliyor hocam. Güzel bir şey geldi mi? Hadi bakalım kanka. Abi üç yüz dokuz oldu da kanka benim param bitiyor. Bak son defa açıyorum şu anda, yapma.
elli, elli diyelim abi, bir tane açalım. Bir daha açalım. Abi yapma, gözünü seveyim. Son defa beş defa açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Uzi Yıldız Avcısı'nı arkadaşlar sonunda çıkartabildik. En azından bir tane skin'i çıkarabildik abi, güzel. Bir defa daha açabiliyoruz bu arada hocam. Hocam güzel bir şey ver. Abi çok iyi. İfadeyi de verdi. İfadeyi de verdi hocam. Son bir defa daha açıyoruz arkadaşlar. Bundan da bir jeton geldi. üç yüz yirmi altı jetonumuz oldu toplamda. üç yüz yirmi altı jetonla da abi ne alabiliyoruz? Aa, bunu bile alamıyoruz. Bıçağı alamıyor muyuz? üç yüz doksan dokuz diyor. Yapma kurban oldum, yanarız. Ben bıçağı almak istiyordum. Dostlar bin yüz daha yükledim. Ee, bakalım bu sefer dört yüz yapıp bıçağı alabileceğiz mi? Bıçağı gerçekten çok istiyorum. Şimdi elli yüz abi bir tane açalım, tamam mı hocam? Bir tane açtık abi, bakalım ne geldi? iki geldi. Bir tane daha açtım abi. iki geldi hocam. üç yüz otuz oldu. Şimdi bir on kez açacağız arkadaşlar. Hatta şöyle beş defa açarsak iki yüz elli oluyor. Tamam, beş defa açalım bakalım abi. Hadi gözünü seveyim, güzel bir şey var bana. Kaç oldu? üç yüz kırk oldu abi. Bir on defa daha gelirse şu anda ben alabiliyorum. üç yüz kırk altı oldu. Bu arada net geldi ya. Net geldi, net geldi. Tamam. Tamam, okey abi. üç yüz elli üç oldu. Yo, benim dört yüz mü almam lazım? Bakayım bir. <gasps> dört yüz almam lazım benim. Abi gözünü seveyim. dört yüz ben... Abi Allah aşkına bıçağı alamadık. Bıçağı alamadık abi. Bu arada illaki bir şey daha açabiliyoruzdur arkadaşlar. Şuradan yirmi beşe illaki bir şey açıyoruzdur. yirmi beşimiz var zaten. Abi aç bir tane rastgele, belki bir şey gelir. Aa, ganimet kasası geldi lan. Hiç, hiç beklemiyordum. <laughs> Ona bir şey veriyor musun hocam? on. Ona bir şey verirsin ya bence hocam. Felaket zulası veriyorsun. Başka? Bir tek bunu mu veriyorsun? Okey, bir de bunu alak hadi. Gel. Açtık abi, hadi bakayım. Ne geldi? Mavi geldi abi. Bomboş bir şey çıktı. Bıçağı alamadığım için. Bıçağı alamadığım için gerçekten çok sinirim bozuldu abi. üç yüz elliyi aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun. on beşe de artık ne alabiliyoruz? Şöyle güzelinden bir şey ver bari bana. Abi bunu bile alamıyoruz arkadaşlar, şaka gibi. <laughs> Hocam yükseltme puanı alalım arkadaşlar o zaman. Ne kadar alabiliyoruz? Normal yükseltme puanı değil mi? Aynen, tamam. on beşe yükseltme puanı aldık. Bunu neden aldım? Çünkü şu anda bazı, e, skinleri yükseltebiliyorum arkadaşlar. Bunu yükseltmem bir kere. Bu çünkü yüz günlük arkadaşlar. Bunu o yüzden yükselteceğimi düşünmüyorum. Şimdi hocam bunu yükseltebiliyoruz. I N P dokuzda perili deseni geldi. E, bunu şimdilik geçeceğim. Onun yerine tabii ki de Scar'cığım ya Scar'cığıma basacağım abi yükseltme puanlarını ya da buna basacağım. Bence bu daha mantıklı. He, buna basamıyoruz ama. Buna basamıyoruz abi. Evet, bunu sadece kullanabiliyoruz. Okey. Ee, bunu geçelim o zaman. En iyisi Scar'a basmak abi o zaman. En iyisi Scar'a basmak abi o zaman. Mantıklı olan bu değil mi? Zaten üç levelmiş. Bunu alalım abi. Okey. Yükseltme başarılı.
Eyvallah kanka. Öldürme yayını oldu yani, başka bir şey değil. Neyse sağlık olsun. O zaman arkadaşlar hemencik hızlıca maçımıza geçelim. Hocam nerede bizim Nova'mız? Nova gel buraya aşkım. Gel buraya kral. Allah aşkına abi. Abi bıçak da çıksaymış gerçekten çok iyi olurmuş ya. Bıçak da çıksaymış gerçekten. Ya bak işte olmadı. Hocam olmadı hocam. Abi biz niye kagaltı elimde ya benim şu anda? Benim kagalttan başka bir şey olması lazım. Neyse. Şu zehri bir atalım bakalım abi. Kırmızı atması gerekiyor. Aynen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi abi. Çok da güzel duruyor abi. Gerçekten çok karizma bir skin değil mi abi? Gözünü seveyim. Zaten şu paraşütle indiğimizde tamamını görebileceğiz karakterin. Şu anda üçüncü şahıs göremiyoruz. Eğer beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Abi gözünü seveyim. Atlayış animasyonuna bak. Allah aşkına öldürüş animasyonunu taktık mı bu arada? Öldürüş animasyonu var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım abi. Hocam hemencecik şuradaki sandığa atlayamak, atlayalım demek istiyorum da kral. Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun orada ya? Ha? Allah aşkına. Abi dur. Sen beni öldüreceksin kanka ya. Allah aşkına. Öldürme lan beni. Oğlum öldürme lan beni. Öldürme lan. Adam kendini kaldırdı ya. Kanka bak seni saldım ben. Sen de beni kaldır diyecektim. Allah kahretmesin. İlk önce Uzi'yi alacağım. Uzi'yi denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir skinmiş. Bu oyuna zaten kazanmak için girmedim. Daha çok böyle takılmalık girdim arkadaşlar. Öncelikle Uzi'ye bakalım abi. Evet abi gözünü seveyim. Şuna bir bakar mısın? Ama muhtemelen incelemesi falan yok abi. Aynen. Şöyle dümdüz alış animasyonu var en azından. Alış animasyonu olması güzel. Adam var bu arada. Şimdi deneyelim abi hemencik adamın üzerinde. Kanka selamünaleyküm. Neredesin sen? Şöyle kulaklığı bir takayım da. Burada bir yerde adam var ama. Kanka selamünaleyküm. Ben seni vurabilir miyim lütfen? Allah aşkına. Az daha vuramıyordum ha. Vallahi vuramıyordum. Bak sende ilkel dev varmış mesela. Olur hocam olur olur. Sen de bunu mu deniyordun acaba? Sen de yeni mi çıkarmışsın skin'i? Neyse yapacak bir şey yok. Sen onu almaya geri gelirsin diye düşünüyorum ben. Hatta senin Kagal T V'yi alabilir miyiz kral? Allah aşkına bari geldik o kadar kazanmaya çalışalım. Kagaltı ile güzel bir maç çıkartırız hocam. Bu arada alış şekli çok iyi arkadaşlar. Alış şeklini çok sevdim. Onda yalan söyleyemeyeceğim. Bak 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 sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Gittin neyse. Hocam bizim adam da geliyor bu arada. O taraftan görmüş olduğunuz gibi abi. Ama vuramıyoruz tabii şu an. Nasıl vuracağım ki onu? Bir açsın da abi. Paraşüt açsın da. Allah aşkına. Allah aşkına kanka öl artık. Scar da geldi hocam bu arada. Scar'ımızı da alalım şöyle. Scar'ımızın da izlemesi şu şekilde. Öldürme animasyonu da var. Pardon öldürme animasyonu değil, özür dilerim. Aa adama keşke execute atsaydık. Execute atmadık o zaman. Neyse. Diğerini atarız. Kanka selamünaleyküm. Seni bir öldürebilir miyim ya? Sana zahmet olacak ama bir ölür müsün? Sana bir execute atalım bakalım.
Öleceğiz muhtemelen. Aynen öyle, öldük zaten. Hocam sana şöyle bir E yapmak istiyorum gerçekten. Ben kendim de mi canım azalıyor? Aa abi öldürme animasyonum yok benim. Ne alaka? Benim öldürme animasyonum niye yok? Takmadık mı acaba? Ya da almamış da olabiliriz, bilmiyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, sandıkta bu şekilde. Ben seni unuttum kral, biliyor musun ya? Gerçekten unuttum. Neyse seni de Scar'la öldürelim diyecektim. Dur bakalım. Seni şununla öldürsek olur mu? Olmuyor. Aynen baştan öldürmemiz lazım seni onunla. Tamam okey. Bir adam daha geliyor. Onu Scar'la öldürelim bakalım. Ya da teçhizat çağırmamız lazım mı acaba hocam? Teçhizat mı çağırmamız lazım acaba? Ana. Ya kral gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun orada ya? Dur bir dakika şimdi ben seni bir şaşırtacağım ama. Senin nerede olduğunu anlarsam. Ana. Tamam gelme bana doğru. Gelme bana doğru. Gelme bana doğru. Allah aşkına gelme bana doğru. Dur bekle kendimi kaldırayım. Kendimi kaldırayım, yedim seni bu arada. Geldin mi? Gelmedin, güzel. Hocam şöyle bir hemencik attık abi. Hocam cam bas hemen Fazıl. Cam bas hemen. Okey. Ses de vermeyelim daha bu adam şimdi gelmesin hemencik bize. Kanka bir öldüreyim seni, kurbanın olduğum bir şu animasyona bir bakalım ya. Burada bir yerde adam vardı. Aha gördüm seni Pikachu, gel buraya. Allah aşkına bak şu tepmeye bak, delireceğim. Şu tepmeye bak, delireceğim abi. Kanka seni bir öldürebilir miyim ben ya? Eyvallah. Diyecektim. Ben öldüm galiba. Aynen. Öldüm ben. Diğer silah çekip çekmeyeceğim. Abi ölmeyeyim, gözünü seveyim. Neyse ya vazgeç. Her türlü geberdik zaten. Ne oldu? Execute atamadın değil mi bana? Bu arada arkadaşlar gerçekten çok büyük desteğe ihtiyacım var. Kanalı yavaş yavaş büyütmeye çalışıyorum. Eğer siz de bu konuda bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmazsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü gerçekten birini artık Scar'la öldürmek istiyorum hocam. Selamünaleyküm kanka. Ya ama Scar kanka senin de mermin çok az ya gerçekten. Ya alırım, Uzi ile alırım ama işte önemli olan Scar'la almak olunca çok büyük sıkıntı oluyor. Bak mesela gördün mü? Abi mermisi acayip az. Mermisi acayip az. Bu kodumun silahının mermisi çok az. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Abone ol, like at.